Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine Clash Royale oynuyoruz. Biliyorsunuz destemiz bu şekildeydi. Karakterlerimiz bu şekildeydi. Evet, yine bildiğiniz gibi iki el atacağız. Bu arada internet kasıyor. İnşallah yenilmeyiz dedik ve oyuna girdik. Hadi bismillah. İnşallah yenilmeyiz ha. Yine bin yedi yüz seksen bir. Ha. Hasan geldi. Hasan Türksün. Şuradan bir mini Pekka. Mini Pekka. O ne attın sen ya? Sen gel be. Oğlum sen atarsan onu ben de atarım. O hata güçlendiririm lan ben. O hatayı güçlendiririm oğlum. Siz kimsiniz lan? Bize atar yapıyorsunuz. İşte öyle kellenizi alırız ha. Minyon bastı. Oğlum bu şey mi la? Minyona ben de minyon basacağım. Çünkü o Pekka havaya vuramıyor ya. Bu havaya vuruyor. Ay, ay anasını. Şu an barbar atak. İnşallah yenilmeyiz. Bu arada yenilebiliriz. Bu kupalarda çok iyi oynuyorlar. Hasan dediğine bakmayın ha oğlum. Bu harbiden Hasan ha. Bizim Hasan vallahi. O Mina bak, öbürkü videoda da Valkyrie'nin canı bu kadar az kalmıştı. Kule vurmuştu. Yine o hatayı yapmayacağım. Şuraya Pekka. Pekka bütün gücüyle gider şimdi. O da ona kadar şuraya bir Pekka. Pekka versus mini Pekka'lar attık. O bunları öldürür, öldürürüz. Oraya bir iskelet ordusu. Ben öldürür mü öldürdü. Hadi koçlarım. Şuradan bir şövalye. Şövalye iyidir. Direkt kuleye vursun. Öldük. Koruma. Adam iyi baskı yaptı ha. Korumalara deyin. Hadi. Aa, çok iyi baskı yaptı adam. O kuleyi verdik, bir şey değil mi? Gitti. Gitti o kule. O, bu kule de gitti. Ya hayır ya. Bak bu hiç iyi olmadı. Hiç iyi olmadı. Adam bir sürü kuleyi aldı ya. Adamın destesi çok iyi ya. İksirlerini unutmuyorum adamın. O adam o karakteri nasıl çıkarmış ya?
Hayır, hayır. Ya yenildik, görüyorsunuz mu? Yenildik ya. Nasıl yenildik bilmiyorum. Ha, bu arada ödül birikti. Ödülü alalım. Yükseltebiliyoruz bu koleksiyon. O, dükkana girdik. Dükkandan da bu arada alalım. Ücretsiz destansı. Ve yeni kart açıldı. Bu arada şey var mı? Varmış. altmış taşa şunu aldık. Bu arada öyle altmış taş olduğuna bakmayın, çok iyi. altıncı seviye geldi direkt. Çok iyi. yedi. Kullan diyelim. Bunu şu minyonların yerine kaldır. Tamamdır. Şöyle, şöyle bir savaşalım. Son el bu arada. Rakip aranıyor. Oo, karşı Efe geldi. Hmm, baba. Ya Pekka attı. Gel bakayım. Şuraya bir tane yavru ejderha. Hadi. Of, çok iyi bir atak yaptık. O kadar iyi bir atak yaptık ki şu anda dünyanın en iyi atağı oldu. O, oldu mu harbi la? Oldu oldu. Aa, oraya domuz binicisi attı. İskeletler yok. Hayır, koruma at. Valkür at. Bu arada o kule gitti mi? Kule gitmemiş. Oo, çok iyi atağa çıktık. Çok iyi atağa çıktık. Çok iyi atağa çıktık. Çıkamadık ya. Şöyle bir barbar atak. Hadi in barbarlar. Adamın iksiri bitti. Hadi in barbarlar. Hadi in, hadi in, hadi in, hadi in. Yavru ejderha. Hadi in, hadi in oğullarım. Hadi in, hadi in, hadi in. Oğlum hadi, hadi, hadi. Hadi in lan. Ya bir işi beceremediniz yavru ejderha. Bu arada aldık o kuleyi. Çok iyi bir işti. Alamadık. Neyse aldık, şimdi aldık.
Şöyle bir iskelet ordusu basalım. İskelet ordusu alır. Hadi hadi hadi. Oo! Çok iyi. Çok iyi. Şuraya bir barbar. Hadi lan. İki kat iksire geldik. İki kat iksir. Yavru ejderha. Pekka. Pekka basarız. Yavru ejderha hepsini öldürdü. Çok iyi. Aa, Pekka'ya Pekka atılır. <laughs> Yanına atılacak şövalye. Aa, aa, aa. Ben şimdi buraya iskelet ordusu atmaz mıyım? İskelet ordusu çok iyi ya. Bu arada yendik o bu eli. Çok iyiydi. Yani çok iyi bir el oldu. Ben bu ele güvendim. Güzelmiş. Güzelmiş. Kızgınlık. Of of, iskelet ordusu, hemen iskelet ordusu. Hadi yine iskelet orduları. Barbar bir. Ve boom. Bu kadar basitti dostum. Efe'ye baksana. Efe yenildin oğlum. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında Efe? Efe şu anda bir şey değil mi? Hayatı, hayatı sorguluyor. üç dört oldu. Hadi bakalım. Ne çıktı? beş bin altın. bin altın hiçbir şey değil ki lan. O beş kazanma serisi mi oldu? Yok lan. Kupa yolu nerede? Bir de şuradan bir el oynayalım. Klasik mücadele. Katılmak olmuş. Neyse, evet arkadaşlar. Bu video burada bitsin. Hadi bay bay, Allah'a emanet olun.